Evet arkadaşlar, Taşköprü Esenli köyümüzün mezarlıklarını babamı annemi ziyaret ettik aynı zamanda. Dua ettik onlara. Ve göründüğü gibi şu anda köyümüzün tarlaları aynı anda kaybolmuş, buradaki hep taşlar görünüyor, mezarlıkları. Geniş bir ovaya hitap ediyor. Karşıda görünen köy Bademci Köyü. Düzlük ovamız. Her şey yetişebilen ve görünen şu görünen köy bizim yukarı mahalle köyü oluyor. Daha onun üstündeki ilerideki köy Urgancı Köyü. Kayadibi Baltıçı Köyü devam ediyor öyle. Şu anda görünen yeşillikler içerisinde köyümüzü izliyorsunuz. Şu anda görünen köyümüzün, yani merkez köyümüzün parçası Mollo Köyü orası. Şu anda bizim merkezimiz olan Esenlik Köyü'nün hitap eden merkezimiz şu andaki çektiğim yer. Onun bir üstündeki görülen ilerisindeki aşağı köyü oluyor. Köloğlu Mahallesi olarak geçiyor. Göründüğü gibi köyümüz bu şekilde yeşillikler içerisinde harika bir köy. Bu Kastamonu Taşköprü'ye bağlı Esenlik köyü oluyor. Mezarlıkların altına işte orman ağaçları, çam ağaçları yani daha doğrusu. Gayet güzel. Evet, şu anda babam ve annemin mezarlarına doğru gidiyoruz. Onu da önümüzdeki inşallah yıl onu mezarlarını yaptıracağım. Yani şu anda tabii ki bütçemiz yok diyebilirim. Bu bakımdan burada da bir mezarlık var. Bak burada yaptırılmış komşumuz olan şey var. Hamdi Ünal var. Eşi, onun mezarı buradakiler. Buradaki şu anda görünen sağdaki annem, bu rahmetli babam mezarı. Bunları yaptıracağız inşallah önümüzdeki yıl. Evet, bunlar benim çocuklarım. Serkan, Sezer ve Seray. Sercan İstanbul'da. Olay bu. Evet. Videoyu sonlandırıyorum. Gezerek Gör'de inşallah tekrar buluşmak üzere diyorum.